Falında Çıktı YouTube kanalından hepinize selam bebişkolarım. Ne haber? Nasıl keyifler? Beni sorarsanız iyiyim. İn gibiyim, cin gibiyim, emojiyim. Ve sizi çok özledim. Bugün yoğun istek üzerine size aklındaki kişi, sevdiğin kişi geri dönecek mi? Falı bakıyorum. Hem de bedava, hem de ücretsiz. En beleşinden, benden kız, benden size hediye. Vallahi bak siz sonra da istemeyeceğim parasını. Yine yurt dışından özel olarak aldığım mükemmel tarot kartlarımdan şöyle de yapayım, kenardan göstereyim size. Müthiş bir tarot seansı yapacağız. Nasıl gidiyor? Yokluğumda beni özlediniz mi? Ben sizi özledim valla. Ne falı baktırmak istiyorsanız yazın. Arada bir istek alıyorum böyle aşağıya. Ama onun öncesinde kanalıma abone oluyorsunuz. Niye olmuyorsunuz kız? İzleyip izleyip çıkıyorsunuz siz. Vallahi bak ağzımı bozduracağınız ha benim. Aa, puh sizin suratınıza. Üye olmayanlara söylüyorum bunu. Abone olanlar benim bebeklerim. Onların her istediğini yaparım ben. Hadi bakalım. Öncelikle kanala abone oluyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Niyetinizi tutup videoyu izledikten sonra bir değil, iki değil, tam 3 kişiye fal videosunu gönderiyorsunuz ki niyetiniz kabul oluyor. Neden? Çünkü bu kıvırcık emojinin totemi. Böyle yaparsanız niyetiniz de, isteğiniz de kabul olacak. Ve her şey yoluna girecek bebitolarım. Aşk lotalarım, çok özledim sizi. Bugün enerjim de çok iyi, muhteşem bir bakım yapacağım size. Hadi bakalım başlıyoruz. Aklındaki kişi sana geri dönecek mi? Falı bakıyoruz bugün. Bakalım senin için neler düşünüyor? Niyetini tut. O kişiyi aklından geçir. Gözünün önüne getir. Adını söyle ve bana dönecek misin diye sor. Sen oradan sor. Ben buradan kartlara sorayım. Bakalım ne cevap alacağız. Çektik kartlarımızı. Size de tek tek gösteriyorum. Her seferinde gösteriyorum biliyorsunuz. Sonra yok efendim bu emoji uyduruyor. Yok bakmıyor. Gerçekten kartlar yok önünde. Kahve içmiyor. Götünden sıkıyor gibi iftiralara maruz kalıyorum. Vallahi çirkinleşmeyin. Yorumlarda niye küfür ediyorsunuz kız size bana yorumlarda? Ayıp değil mi? Ama ben sizi mutlu etmeye çalışıyorum burada. Çok ayıp. Ben size küfür etmiyorum, etmeyin. Bak ben de ediyorum, sonra mahkemelik oluyoruz. Lütfen. Please. Sevmiyorsan takip etme ama neden küfür ediyorsun? Yazık mı? Ben çok tatlı kıvırcık bir emojiyim. Bakalım neler olmuş bebilotam.
Falımıza dönecek olursak, aklındaki kişi aslında seninleyken çok mutluymuş. Güzel günler geçirmişsiniz ama hep yarım yamalak kalmış geçirdiğiniz güzel günler. Yani bir varmış bir yokmuş, bir iyiymiş bir kötüymüş. Ya tam olarak kavuşamamışsınız ya da bir türlü böyle denge kuramamışsınız çikolatam. Yani tekrar bir araya geleceksiniz, görüşmeleriniz olacak ama bunun için biraz zaman geçmesi gerekiyor. Bunun hayatı acayip karışmış aşkılotam. Başına gelmeyen kalmamış, yazıktır. Yazık vallahi ana kız ben bile üzüldüm bunun haline ya, benden beter durumda. Benim hayatım zaten bok gibi, hiç anlatmayayım. Ağzımı açmak istemiyorum bir tane, biliyor musun? Bununki daha da bok gibi. Güzel günler var sizi bekleyen, yalnız 2 hafta ya da 2 ay kadar senin de onun da hayatınız çok karmaşık ve sıkıntılı geçecek gibi duruyor. O yüzden biraz gerginlik bekliyor sizi. Ama bu gerginlikler, sen bir kere buna nankör demişsin. Bu benim hiçbir emeğimi hak etmiyor demişsin. Hiçbir iyi niyetimi hak etmiyor deyip böyle öfkelenmişsin. Yani o öfke içinde büyümüş, büyümüş, artık kine mi dönüşmüş yoksa sen hala bunu seviyor musun sen bile anlayamıyorsun. İnan bir tane ben bile bakınca burada zor ayırt ettim. Ama sen bunu seviyorsun aşkım tam. Seviyorsun ama bir tarafın o kadar imkansız görüyor, o kadar olmayacağını düşünüyor, o kadar umutsuz bakıyor ki bu işe. Geriye dönüşü yok bu işin. Bu bana gelmez diyorsun. O da senin için aynı şeyi düşünüyor. Yani ya da gelsem de gitsem de kabul etmez. İşte bana şunu söyler, bunu söyler gibi kafasında bir sürü düşünce var. Öncelikle uzun süre görüşmüş ve ayrılanlar için bir kart çekiyorum şimdi. Uzun süre görüşmüş ve ayrılanlar için diyor ki kartlar, sen aklından diyorsun ki bu gitti benden, gününü gün ediyor, eğleniyor, geziyor, tozuyor, hayatını yaşıyor, ben burada üzülüyorum diyorsun. Değil. Değil bebişkom. Değil, adamın başına gelmeyen kalmamış. Gerçekten kalmamış. Yani seninle yaşadığı güzel günleri özlüyor. Başına gelmeyen kalmamış ve ben bunun içinden nasıl çıkacağım, nasıl düzelteceğim diye kendi kendine kafayı yemiş. İyi olmuş kız, oh sizi üzenlerin başına böyle şeyler gelsin. Vallahi ben hiç üzülmüyorum. Oh iyi olmuş diyorum. Ya ne yapayım, bedduamı ederim. Falım çıkar, bedduam tutar. O ne kız, cübbeli hoca mıyım ben? <laughs> Onun dışında seni bu aralar bebişkom böyle bir evlilik meraklısı modunda görüyorum. Kız ben evleneyim de kurtulsaydım, bir çeyizimi götürseydim moduna girmişsin ama kim olduğu önemli değil, kim olduğu önemli değil derken evden kaçmıyorsun aşkı ama artık bir yuva kurayım, bir düzenim olsun, hayatımda bir şeyler yoluna girsin, ben de çiftleşeyim, benim de bebelerim olsun, ben de yuvamı yurdumu bileyim diyorsun. Çok haklısın ama bu cinlenmen senin ancak öfkeni ve kinini artırmış. Hemen bir evlilik yok aşkı tam. Seni şu anda hemen evlendiremiyoruz maalesef. Ve karşındaki kişi sana adım atmak istediği halde atamıyor. Bak görüyor musun? Yani eli kolu bağlı, ne yapacağını şaşırmış. O yüzden Biraz böyle zaman vermen gerek buna. Çünkü birilerinin de etkisinde kalıyor. Yani başka birinin aklına uyuyor gibi çıkmış. O yüzden hayatında şu an kimse yok. Başka birinin etkisinde kalıyor dediğim şey aslında başka birisi var ya da başka birini düşünüyor, özlüyor gibi değil. Yani ailesi olabilir, yakın bir arkadaşı olabilir, beraber çalıştığı birileri olabilir. Ama bunu yoldan çıkaran, kötü yola düşüren biri var. Bunu pezevenklerin elinden kurtarmamız lazım aşk pilotam. Bu böyle olmaz. Bu sana gelse de bunlar görüştüğü sürece sizin ilişkinizi bozarlar çikolatam. O yüzden bunları ne yapıyoruz? İlişkiniz başladığında birbirinden ayırıyoruz. Cart diye ayırıyoruz. Hiç acımadan. Çünkü bu sana acımamış aşk pilotam. Sen bunun kim olduğunu biliyorsun, tahmin ediyorsun ya da. Ama bu sizin ilişkinizin bitmesine sebep olamayacak. Geri gelecek bu. Geldiğinde de pişmanlığını dile getirecek. Ama sen nereden buldun bunu ya? Çok mu agresif, çok mu maganda, çok mu kavgacı? Yani şiddet eğilimi çıkıyor biraz ve hiç sevmedim ben bunu. Neyse artık sen sevmişsin, diğerlerini beğenmişsin. Bana da bir şey demek düşmez. Hayırlısı olsun demek düşer. Hayırlısı uğurlusu olsun diyorum ben de. O yüzden ama geldiğinde sana müthiş kutlamalar yapacaksın aşk pilotam. Hiç umudun yok ve pat diye gelecek. Yani oha bu nereden çıktı bir anda diyeceksin. O kadar umudu kesmişsin aşk pilotam. Ve bunun için de dediğim gibi 2 hafta ya da 2 aylık bir süre var önünde. Bu süreçte çikolatam sakin kalıyorsun. Derin derin bir diye nefes alıyorsun. Kendini sakinleştiriyorsun aşk pilotam. Sağa sola saldırmıyorsun ve bu bunalımlı günleri atlatıyorsun. Çünkü güzel günler çok yakında. Sana düşünceleri olumlu ve şu an kendini tutuyor. İstese de gelemiyor çünkü bir şeylerin etkisinde kalmış. Bu etki geçecek. 2 hafta ile 2 ay arasında çok güzel bir kavuşma yaşayacaksınız. Defalarca problem olmuş aranızda. Yani o kadar problem olmuş ki artık düzeleceğine inancın kalmamış. Ama geldiğinde sıfırdan başlıyormuşçasına yeniden başlangıç görüyorum size ben. O yüzden Bebilotam sakin kalıyorsun. Eğer platoniksen ya da çok kısa süre görüştüysen ve olmadıysa aranızda bir şey çikolatam. Ya da olmuştur, hemen bitmiştir ama sen etkisinden kurtulamamışsındır. Böyle bir ilişki yaşayanlar için şimdi çekiyorum kartlarımızı çikolatalarım. Böyle bir ilişki yaşadıysan zaten sen pek istekli değilmişsin en başta aşk pilotam. Bak çekiyorum. En başta istekli değilmişsin ama bu baştaki süreç sonradan senin için böyle bir hoşlantıya dönüşmüş. Acaba olur mu demişsin. Olmuş ama bu ilişki meyvelerini veremeden bitmiş bebetom. Sen de ne olduğunu anlamamışsın, şoka girmişsin. Lan bunu ben istemiyordum ya da ben olmayacağını düşünüyordum. Ben buna nereden düştüm, ben buna nereden takıldım deyip kendi kafanı böyle tak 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 duvarlara vurmuşsun çikolatam. Yapma, sen benim bebeğimsin, kendini üzmek yok. Biz beraber her şeyi hallederiz. Üzülme sen ve özellikle de özellikle 4 hafta içinde bu yeni tanıştığın, yeni görüştüğün ama bir şey yaşayamadığın çikolatayla ne yapıyorsun? Tekrardan bir araya geliyorsun. Ama geldiğinde de yine böyle kavgalı dövüşlü küçük gerginlikler var çikolatam. Dikkatli ol. Çünkü bu biraz okuz. Kusura bakma. Biraz okuz ama sana geldiğinde seni çok mutlu edecek. Aslında uyuyorsunuz birbirinize, uyum sağlıyorsunuz ama yani bunun biraz hayatı karışık. Fakir mi kız bu? Biraz aç köpek duruyor ama ne yapacaksın, idare edeceksin, boş ver. Beraber çalışır, yuvanızı kurarsınız. Yani çok zengin falan birisi değil maalesef, onu söyleyeyim. Ve ondan çok böyle romantik bir adama dönüşmesini, romantik içinden biri çıkmasını bekleme aşk pilotam. Onun içinden sana bir şey çıkar ama bu romantik bir adam değil. Şimdi ben burada ne çıkacağını söyleyemiyorum. Sen biliyorsun, RTÜK amca kızışıyor sonra bana. Ceza yiyorum, yapamayacağım. Ama sana ondan çıkan bir şeyler var çikolatam. Kabaran bir şeyler de olabilir. <laughs> Ben ağzı bozuk bir emojiyi biliyorsunuz. Böyle seksli falan şeyleri çok seviyorum. O yüzden bir anda pat diye sevişmeli, öpüşmeli bir geri dönüş alacaksın. Bu sana çok böyle güçsüz hissettiğin bir anda gelmiş çikolatam. Yani kendini kötü hissediyormuşsun. Zaten hayatın bok gibi diyormuşsun. Bir deneyim bunda olur mu? Olur. Olursa olur, olmazsa da Ekim'den olursa Ekim'e, olmazsa Kasım'a demişsin. İşte öyle bir şey var, sen biliyorsun. Olmuş dediğim gibi. Ama böyle bir mola, bir ara verme, bir kopukluk olmuş. Bu kopukluğu da gidereceksiniz. Ne zaman? 4 hafta içinde çikolatam. Ya bugün çok güzel kartlar geldi size ama sizi depresif gördüm. Enerjiniz çok düşük. O yüzden biraz böyle kendini geliştir, iyileştir. Dediğim gibi böyle böbrek taşı düşüyormuş gibi diye nefes al derin derin aşk pilotam, çok iyi gelecektir. Bunun sana geri dönüşüne kadar derin nefesler alıyorsun ve kendine hakim oluyorsun bebiştikom. Sonrasında mükemmel bir kutlama var senin için. Gerçekten bu kısa sürede arkadaşlarımızın görüştüğü kişinin de dönüşü muhteşem olacak. O yüzden ne yapıyoruz? Azıcık daha sabrediyoruz çikolatam. Bugünkü falımız bu kadar. Eğer bunu beğendiysen ve bu fal işi benim çok hoşuma gitti, çok beleş, çok bedava diyorsan tekrar kanalıma gelmeyi, arkadaşlarımla beni tanıştırmayı, videoyu 3 kişiye yollamayı unutma çikolatam. Videoyu 3 kişiye yollayan herkesin sevdiği hemen gelsin, hemen sevdiğine kavuşsun. İnşallah ben de kavuşurum. Çok tatlı bir emojiyle tanıştım. İnşallah çiftleşiriz. Bebeklerimiz olunca da size buradan böyle göstereceğim. Bakın bebişkolarımız oldu diye. Ha, onun dışında eğer sen de bana kendine özel bir bakım yaptırmak istiyorsan Falında Çıktı Instagram adresinden bana DM atabilir, mesaj gönderebilir, bilgi ve randevu alabilirsin. Öptüm seni çikolatam. Kendine iyi bak. Beklemede kal. Her hafta çarşamba günleri ne yapıyorum? Ertesi hafta neler olacağını astroloji haritanızdan çıkarıp size yayınlıyorum. Çarşambaları kesin görüşüyoruz. Diğer günlerde arada size sürprizler yapıyorum. Beklemede kalın. Öpüyorum seni. Bay bay.